Muazzez Abacı 78 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi ünlü sanatçının menajeri Taner Budak duyurdu. Geçirdiği kalp rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırılan usta sanatçı Muazzez Abacı, durumunun kötüye gitmesi sonucu yoğun bakıma alınmıştı. Menajeri sağlık durumunu şöyle açıklamıştı. Sanatçımız Sayın Muazzez Abacı Amerika'da rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış olup yapılan kontrollerde kalp krizi geçirdiği anlaşılmıştır. Stent takılarak tedavisi tamamlanmıştır. Hastanede normal odada tedavisine devam edilmektedir. Sanatçımızın sağlık durumunu siz sevenleriyle paylaşmaya devam edeceğiz. Muazzez Abacı'dan sevenlerine kötü haber gelmişti. Böbreklerinde sorun oluşan sanatçının tedavisine yoğun bakımda devam edileceği öğrenilmişti. Menajeri Taner Budak şu sözlerle duyurmuştu. Sanatçımız Sayın Muazzez Abacı geçtiğimiz hafta kalp rahatsızlığı nedeniyle anjiyo olmuş ve stent tedavisi uygulanmıştı. Tedavisine normal odada devam ediliyordu ancak bugün yapılan kontrollerde anjiyo sırasında verilen kontrastlı sıvının böbreklerinde sorun yarattığı ortaya çıkmıştır. Böbrekler görevini tam anlamıyla yapamadığı için ciğerleri su toplamıştır. Bu sebeple nefes alma sorunu ortaya çıkmıştır. Tedavisine yoğun bakımda devam edilmektedir. Bu süreçte tüm dualarımız Muazzez Abacı için. Ünlü sanatçıdan kötü haber geldi. Abacı tedavi gördüğü hastanede 78. yaş gününde hayatını kaybetti. Muazzez Abacı 12 Kasım 1947'de hayata merhaba dedi. Sarı Bomba lakaplı ünlü boksör Oktay Altıoklar'la Suzan Hanım'ın kızı olarak Ankara'da doğdu. 1,5 yaşındayken babası zatürre nedeniyle hayatını kaybetti. Yıllarca baba hasreti yaşadı. Babasına dair hiçbir şey hatırlamıyordu. Muazzez Abacı Nazlı Ilıcak'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Babam zatürreden öldüğünde 23 yaşındaymış. Boksördü. Antrenmanlardan falan üşütmüş herhalde. Ben hep babamın öyküleriyle büyüdüm. Çok delikanlı, çok mert bir insanmış. Ben doğduğumda beni soğuk, karlı bir günde dışarıya çıkartıp karın üstüne atıvermiş. Ben ciyak ciyak ağlamaya başlamışım. Babam arkadaşlarına, bakın iyi dinleyin, bu ses yarın öbür gün Türkiye'nin en iyi seslerinden biri olacak demiş. Sanki babasının söylediklerini anlamış gibi müzikle ilgilenmeye başladı küçük yaşta. Dedesi onu hafta sonları Ankara Ulus'taki Müzikseverler Cemiyeti'ne götürürdü. Ondaki bu yeteneği keşfeden kişi ise Cumhurbaşkanı Celal Bayar oldu. Ailecek Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes gibi devlet erkanının olduğu bir geceye gitmişlerdi. Küçük bir çocuktu ama büyümüş de küçülmüş gibi bir hali vardı. Her gittiği yerde şarkılar okurdu. Protokol gecesinde de sahneye çıkıp şarkı söylemesi istendi. Dizleri titreyerek çıkmıştı sahneye. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur şarkısını söyledi. O kadar beğenildi ki sesi, pek çok kişi ayakta alkışladı. Alkışlayanlar arasında Celal Bayar'la Adnan Menderes de vardı. Celal Bey onu yanına çağırdı ve annesine bu kızın Müziğe büyük istidadı var. Sakın müziğin peşini bırakmasın dedi. Celal Bayar daha sonra kucağına oturttuğu küçük Muazzez'e sen ne akıllı bir kızsın. Konservatuara mı gitmek istersin, koleje mi diye sordu. Küçük Muazzez kolej cevabını verdi. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın talimatıyla Ankara Koleji'ne yazdırıldı. Ağırlıklı olarak caz ve batı müziği söylüyordu. 1965 senesinde Diyarbakır Emniyetinde görevli polis memuru Abdurrahman Abacı ile evlendi. 1969 yılında biricik kızı Sabah dünyaya geldi. Fakat Abdurrahman Bey ile 1970 yılında ayrıldı. Boşanmasına rağmen Abacı soyadını kullanmaya devam etti. Bu evliliğine annesi en başından beri karşı çıkıyordu. Biten evliliği hakkında şöyle demişti: İlk evliliğimi annem istemedi ve benimle konuşmadı. Annemden ayrı kalmak beni harap etti. Annem çok prensipliydi. Sonra anneme gittim. Anne ben sensiz yapamayacağım dedim. 2 sene sonra da eşimden ayrıldım. Annesinin ısrarlarıyla Ankara Radyosu'nun sınavlarına girdi. 30 kişi alınacaktı. 6000 başvuru vardı. Muazzez Abacı da sınavı kazanan isimlerden biriydi. 5 sene kadar eğitim gördü. 1967 senesinde stajyer sanatçı olarak girdiği Ankara Radyosu'nda ilk konserini 1970 yılında verdi. 2 yıl sonra çıkardığı Silemezler Gönlümden şarkısıyla bir anda tüm Türkiye tarafından tanınır oldu. Sonrasında plaklar peş peşe geldi. Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajda Müzeyyen Senar'dan yediği tokadı unutamamasıyla ilgili şöyle demişti: Ankara Radyosu'nda Devlet Klasik Korosu'nda Ruşen Ferit Kam'la ağır besteler icra ediyorduk. Ben o programda hocam bunu biraz daha hızlandıramaz mıyız dedim. Biraz daha böyle giderli gibi. O da bana olur mu kızım bu otantik böyle olacak dedi. Tamam hocam dedim ama plak döneminde o şarkıları hep hızlı tempoda söyledim. O zaman da Müzeyyen Hanım arkandan atlı mı kovalıyor dedi ve bir tokat aşk etti bana. Aman hocam dedim ama onun vurduğu yerde gül biter. 1973 senesinde ikinci kez nikah masasına oturdu. Avukat Atilla Kurtbaşı ile evlendi. 1974 yılı kariyerindeki önemli dönüm noktalarından biriydi. Ankara Radyosu'nda verdiği konserler ve çıkardığı plaktan sonra artık sahnelere çıkması için teklifler alıyordu. Maxim Gazinosu'nda sahneye çıkmaya başladı. Radyo sanatçısı olduğu için sahneye dair bir tecrübesi yoktu. Şöyle diyordu: O günlerde herhalde hiç güzel değildim. Sahneye çıkıyordum, mikrofonun önünde radyo konseri verir gibi duruyordum. Sonra yavaş yavaş öğrendim. Fahrettin Aslan beni yönlendirmedi. Ben sahnelere çıktığımda Zeki Müren sahne dönemini bitirmişti. Ama onunla mix bir düet albümü yaptık. 1976 yılında Adnan Şenses'le nikah masasından döndükleri söyleniyordu. İddiaya göre İstanbul'daki patronu Fahrettin Aslan, Abacı'nın şoföründen nikahı öğrendiğinde soluğu Ankara'da Muazzez Abacı'nın yanında almıştı. Büyük Ankara Oteli'ndeki odasından Adnan Şenses'e telefon açmıştı Muazzez Abacı. Nikaha gelemeyeceğini söylemişti. Bu telefondan sonra neye uğradığını şaşıran Adnan Şenses Ankara'yı terk etti ve bir süre Adana'da dinlenmeye çekildi. 1978'de Dönüş albümünü çıkaran Muazzez Abacı daha sonra sırasıyla Yasemin, Sevdiklerinizle, Şakayık ve Felek albümlerini çıkardı. Vurgun adlı şarkısıyla kariyerinin zirvesine çıktı. 1997'de Maksim'de çalıştığı günlerde ağır bir zatürre geçirdi. Ölümden dönmüştü. Şöyle anlatıyordu o günleri. 2 gün şiddetli ateşim var ve gribim diye antibiyotik alıp sahneye çıkıyordum. Neticede hastalık sebebiyle sahnede baygınlık geçirip düştüm. Apar topar hastaneye kaldırıldım ve yoğun bakıma alındım. Kızım Sabah'a haber vermemelerini tembih etmiştim fakat beni dinlememişler. 3-4 gün sonra Sabah elimi tutuyordu. Onun benim elimi tutmasıyla uyandım. Sabah Amerika'dan gelmişti. O gece sabaha kadar başımda durmuş. Hatta yoğun bakıma yanıma gelmesine izin vermemişler. Rica etmişler ve yanıma girmesini sağlamışlar. Ben ölümle burun buruna geldim. O yoğun bakımda uyanana kadar geçirdiğim 3-4 günle ilgili sadece rüyamı hatırlıyorum. Annemle babamı gördüm. Babam kızımı özledim diyordu. Annem de ona hayır özleme, sabaha var diyordu. Öyle bir mağaranın içinde tuhaf ışıklı bir halde gördüm tüm bunları. Gerçekten gittim ve geri geldim. Zaten sezgilerim doğuştan açıktı. Hastalık sonrası sezgilerimde daha da güçlenme oldu. Sonrasında 2-3 ay Sabah baktı bana. Muazzez Abacı'nın sanat hayatındaki başarısı devlet tarafından da ödüllendirildi. Kültür Bakanlığı tarafından devlet sanatçısı unvanını aldı. Daha önceki ilişkilerinde aradığı mutluluğu bulamayan Muazzez Abacı daha sonrasında filmleri andıran bir aşk yaşadı. Dönemin ünlü kabadayısı Hasan Heybetli her gün Maksim'e gelip Muazzez Abacı'yı hayranlıkla dinliyordu. Hasan Heybetli'nin kolay kolay pes etmeye hiç niyeti yoktu. 24 adet kırmızı gül gönderiyordu her gün. 24 saat onu düşündüğünü göstermek için. Bir gün Abacı'ya telefon ederek camdan aşağı bakmasını söyledi. Muazzez Abacı dışarı baktığında tüm sokağın kırmızı güllerle kaplı olduğunu gördü. Hasan Heybetli'nin büyük aşkına daha fazla kayıtsız kalamadı. Fakat Heybetli sevdiği kadının gazinoda çalışmasını istemiyordu. Hatta Abacı'ya gazinoda kazandığının daha fazlasını vereceğini söyledi. Ancak Muazzez Abacı müziğe aşık bir kadındı. Bunu kabul etmedi. Bir sabah uyandığında evinin salonunun parayla kaplı olduğunu bile görmüştü. Bunu yapanın sevgilisi olduğunu hemen anlamıştı. Tüm parayı dışarı attı. 1978 yılında Hasan Heybetli Kars Sarıkamış'ta meydana gelen bir olayın ardından cezaevine girdi. Muazzez Abacı sevdiği adamı sık sık ziyarete gidiyordu. O ziyaretlerden birinde Heybetli evlilik teklif etti. Abacı evet dedi. 1980 yılında cezaevinde evlendiler. Kariyerinin zirvesindeyken sahneleri bıraktı. Ancak evlilikleri 3 yıl sürdü. Ünlü sanatçı bir röportajında şöyle diyordu. Akşehir'de bir ev tuttum ve bir sene hapishanenin karşısında kaldım. O cama çıkıyor ve ıslık çalıyordu. Ben de evden cama çıkıyordum. Ünlü olduğum için o dönem Akşehir'de hiç sokağa çıkmıyordum. Bir gün isyan etmedim. Hasan Sinop cezaevinde 14 sene ceza yedi. Bu tarz adamlardan boşanmak kolay olmuyor. Onların kitabında boşanmak yazmıyor.
Ben bu ceza sonrası gittim Hasan'a ve ben bu kadar uzun süre gazinolarda çalışamayacağım. Onun ailesiyle yaşayarak onu bekleyemeyeceğimi ve yaşam tarzlarımızın çok farklı olduğunu anlattım. O da bana hak verdi ve boşandık. Fakat bu ayrılık uzun sürmedi. 1989'da yeniden evlendiler. 93 yılındaysa ikinci kez boşandılar. 2006 yılında Heybetli Abacı'nın kapısına tek bir gülle geldi. Üçüncü kez evlenecekleri söyleniyordu. Ancak bu gerçekleşmedi. Abacı 20-25 yılda 2,5 seneden az beraber olabildik. Çoğunlukla hapishanedeydi. Kızımla birlikte yaşadım diyordu. Amerika New York'ta doktor olan kızı Sabah ve torunu Sarah'ı görmek için Amerika-Türkiye arasında mekik dokuyarak yaşıyordu son yıllarda. Tabii bir yandan da sanat çalışmalarından geri durmuyordu. Geçtiğimiz dönemlerde Alzheimer teşhisi konulduğu ileri sürülmüştü. Ancak menajeri Taner Budak sanatçı hakkında ortaya atılan iddiaların gerçek dışı olduğunu söylüyordu. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.